Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pet Simulator X oynuyoruz. Pet Simulator X'te bana mail kutusundan bir şeyler gönderebilirsiniz. Şuradan yani. Onun dışında elmas yollarsanız sevinirim. Amacım huge pet yollayana e, huge pet yollayana da bir şey yapamam ki yani. Huge pet yollayana ne yapabilirim? Şunu verebilirim. Bunu veremem çünkü huge pet'in amacı kalmaz. Şimdi bir milyar pahalıya satıp bir milyar düşüyor alırsam, böyle böyle kızılırsam yani ev alabilirim en azından. Arkadaşımıza elmas yollamış oluruz. Neyse, e, arkadaşlarım da zaten benim videomu izleyen, abone olan birisi mi? Yani bugün sizlerle beraber yeni güncellemeye bakacağız. Yeni güncelleme tabii ki en iyi şey. E, eventleri yeni bir yumurta yapabilmek. Aha. E, bu arada arkadaşlar, bu arada geçen de şey diyorlar ya, şu on falan yapmışlar diyorlar. on S X falan yapmışlar diyorlar. Hardcore'da mı, hardcore modda mı bilmiyorum. Bence hardcore modda bu. Bu arada bunları şey yapabiliyoruz şöyle. Ama mekanik egg değil. Bak, mekanik egg diye biriktirmeyeyim. Ben mekanik egg yapacağız diye düşünüyorum. Yanlış biliyorum. Çünkü Robux'ta veremiyorsunuz yani. Yani kötü bir şey. Hücum olmadığı için eve atlayamıyorum da. Bankada da hiçbir yok bu arada. Sonra hücum var falan demiyor. Bankada hiçbir şey yok. Yani sadece seksen sekiz milyon elması ve ta çok önceki, hatta ta kaç güncelleme önceki pet var. Bu arada şu Shine Pet'i isteyen var mı? Shine Pet'i on on milyona satıyorum da Shine Pet'leri. Şu anda on milyona satıyorum. Çünkü Shine'ler şunu da on milyona, şunu da on milyona.
İndeks için olanların tanesini ise beş yüz K'ya satıyorum. Ee, şey şuradan mail atabilirsiniz. Ee, hes- hesabımın ismi zaten şurada, hesabım bu. Şurada ismimi yazıp atarsınız veya istek yollayabilirsiniz. Ki istek yollayacaksanız adınızı şey yazın diyelim. Yorumları yazın. Yoksa ben öyle herkesi kabul etmem yani. Sonra yer falan doluyor. Görevler zaten geçen güncellemeden gelen şeyler. Yani belki görev tamamlayabiliriz. Monster'larda şu alemde. Yani o kadar çok kötü bir hesabım var ki yani. Berbat bir hesabım var ya. Ben şuraya pet atmış mıyım? Yani neyle şuradan kırk milyon aldık yani. Buna şükür. Lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Benim o pete ne oldu? Benim petler niye gidiyor ya? Ben o peti ne yaptım? Birisini mi sattım ya? Ki satmam ki yani o peti. Sildim mi ki o peti ya? Silmemişimdir inşallah. Ee, evet güzelim pet G G oldu. Güzelim mythical pet G G oldu. Güzelim pet gitti. Aa, güzelim pet gitti. E, tabii ki de video burada bitmeyecek. beş dakika olmuş zaten. beş dakika boş takılıyoruz. Ne yapalım yani?
Yani bu arada bu, bu yurdaki e, belki ara sıra canlı yayın başlattığım zamanlar olur. Ki canlı yayın başlatmayı düşünmüyorum aslında. Şey yaparız diye düşünüyorum hani e, şey var ya neydi? Ha şunun Rainbow'larını Diamond kasmak için şunlara şey yaparım. Neydi? Dark Matter'ı kasarım. Ondan sonra Diamond basarım. Elmas kasmak isteyenler otuz milyon alsın yani gelip. Gelip dediğim de yani şey değil. Yani bana geriye trading plazaları satmasın. Mail atın. otuz milyon gönderin. Öyle atın. Bu peti niye kattım diye e, duyacaksanız e, şey için neydi? Hem güzel görünür diye. Ki güzel görünüyor bence yani. Ne diyorsunuz? Bence güzel görünüyor. Bence güzel görünüyor yani. Bir de böyle bunu koyuyormuşum hepsine. Aa, yumurta düştü. Ya, yeter ya. Pinyata Cat'le doğdum ben. Vallahi billahi Pinyata Cat'le doğdum ya. Baksana. Golden Pinyata Cat, Golden Pinyata Cat, Golden Pinyata Cat. Yani tabii bunları da beş milyona satıyorum. Yani bütün petleri satarım yani. Alan varsa alsın. Gelip. Huge ol bedava, huge ol yine var. Huge oluyorsanız da bedava yolluyorum. Çok huge olanlar bedava yolluyorlar bunlar da diye düşünüyorum. Az huge olanlar da kalsın. Ee, birkaç yani otuz milyara falan satsın gelip. Daha kârlı girerler yani. Bedava vereceğini. E boşuna gezemiyorum yani ben şimdi. Yani boşuna gezemiyorum yani güncelleme bakayım diye. Allah'ım tam bir işsiz adamım ya.
Yani eğlencesine isteği bana hoverboard'unu seçeyim. Eğlencesi normalde kullanmam, bu daha yavaş. Ben bunu kullanacağım ama bunu kullanırım. Daha hızlı tabii ki de. Bu arada bunun içine falan gireceğim diye uğraşmayın. Girin şuradan direkt. Aa, yine değişik bunu. Nasıl çekeceğiz biz bunun üzerine? Normalde ben oradan burnuna çıkıyordum. Burnuna çıkıyordum da şunu. Heh. Tamam, buraya gelirsin. Tamam, hoverboard'unuz varsa hoverboard'u açarsınız. Şöyle yürümeye çalışırsınız. Aha, girdiniz. Yani burada da birisi var. Selam. Hello. Hello. Selamünaleyküm. Hello. Yani buradan çıkmak için de direkt Tova veya Shop'a spamlasınız, çıkarsınız. Ee, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Böyle bir video oldu. Ki çok kısa bir video. İnsan şey için neydi? Pet Simulator X'e başladım diye bir bilgi videosu diyebiliriz buna. Zaten benim videolarımı izleyen bir on beş kişi falan var. on beş kişi de arkadaşlarını söylesin. Belki arkadaşları da bu YouTuber'ı sevdim ben der, abone olur falan. Görüşürüz. Bye. Ha, bu arada videoyu durdurdum. Sonra video bitti falan demeyeyim. Öyle bir yere girdim ki yani. Çıkamıyorum. Neredeyim sence? Tabii ki de bankadayım. Buraya nasıl geldiğimi sorun. Bu ne lan? Şunu kırayım deyince comment şu an orada comment. Nereye geliyorsun? Comment'in geleceği noktayı bulmam lazım. Comment şuralarda bir yere geliyor ama gelmedi orada. Ben burası diyorum. Hani hayır, dibindeymiş. Yollayayım bütün petleri.
Ne diyor lan bu? Easy. Aynen easy peasy. Yani kocaman comment olsa var ya ne güzel olur ya. Yani kocaman comment çıktığı zaman yazmıyor ki yani. Ne diyor? Bir şey diyor, ne diyor bu? Ne? Ne diyorsun lan? İngilizcem o kadar iyi değil yani. Düzgün konuş. Her şeyde de küfür filan ederler çocuk. Düzgün konuş. Aa, yüz elli beş milyonu bırakıyormuş ama bunu alayım mı? Alayım mı? Alsın geldi lan. Yok da. E, tamam lan, geçen güncellemenin şeyini arıyor burada. Bu arada birkaç trilyon yüzünden beş milyon. Bu da aynı değil mi? Bu indeksi de var. Bir de bu daha zor. Yani onu da direkt açırıp yüzden alacağım. yüz elli beş milyon geri satarım. Adam boşuna aldın. Hatta yüz altmış milyon satarım. Karton coins'i var. Bedavaya karton coins'i bir aldım yani şu anda. Daha iyi oldu. Bir de şeymiş böyle kayıtlı değilmişim. Boşuna konuşuyormuşum. Sinirden patlardım. Ha, bu arada Monster'ları tamamlama videosu da çekebilirim bu arada. Eğer Monster'ları tamamlama videosu çekmemi istiyorsanız bir yazın. Aa, şey command arama videosu is-, istiyorsanız iki yazın. Mail kutularına bir şey geldiyse onları alın yaz, yani Trading Plaza'da gezin filan diyorsanız dört yazın. Niye? Ee, şimdi abone falan olun diyeceğim diye yani ben düşünüyorum. Böyle her yere abone olmaktan ama abone olun yani. Alarak iyi mi yaptım ki yani? Bir indeksi için. Şey ya, acaba bunu şeye katsam niye? Dark Matter'a katsam hmm, ne olur ki? Dark Matter'a katayım hani şimdi. Yok ya, video bitince katarım. Neyse, bu da böyle bir video oldu. Pet Simulator X oynadığımı iyi biliyorsunuz artık.
Ne diyeyim ki? Diyeceğim tek bir şey var. Görüşürüz. Yani basmaya görüşürüz. Video burada bitiyor. Ki bunu yayınlaması birkaç saat sürecek herhalde yani. Aa, akşam saat yirmi bir otuz.